Kaderimin Oyunu dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Her ne kadar Kaderimin Oyunu dizisinin final yapacağı iddiaları gündemde dolaşsa da Kaderimin Oyunu dizisi final yaparak ekranlara veda etmeyecek. Lakin sezon finali tarihi yaklaştı. Bununla ilgili ayrıntılı analizimiz yarınki videomuzda sizlerle olacaktır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak güncel analizlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız hep birlikte videomuza geçelim. Öncelikle bu bölümün bir özetini geçmek istiyorum. Kaderimin Oyunu dizisinde Cemal'in Asiye'nin aşk cinayeti işlediğine inanması ikisini de dönülmez yollara sürükledi. Mahir'in Asiye'ye yaptığı teklif Cemal için yeni bir mücadele başlattı. Cemal yaşadığı zorluklarla savaşırken kuracağı hayat için en büyük adımı atmış oldu. Yaşadıklarına daha fazla katlanamayan Helin, Asiye'nin sonunu getirmek için harekete geçerken yeni gelen haberlerle tüm hayatı alt üst olmaya devam edecek. Diziyle ilgili ayrıntılı analizimiz yarınki videomuzda gelecektir. Siz de diziyle ilgili soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Asiye ve Cemal ile ilgili yapacağımız ayrıntılı analizimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.